Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta sonunda Kral otuzuncu seviye oldu. Zaten şimdi göstereceğim kralı. Evet, şimdi. Kralın canı herhalde otuz beşinci seviyede tekrar doluyor. Yani özelliğine tekrar kralın üstüne bastığımız zaman şey oluyor. Ee, canı fulleniyor galiba. İşte kral ve kraliçeyi şey yapacağım. otuz beşinci seviyeye getireceğim. Ondan sonra bir de şeyi büyüteceğim. Büyük koruyucuyu büyüteceğim. Ondan sonra şeyi büyüteceğim. Şampiyonu. Bu arada Brawl Stars'ta da ee, şey yapmamız gerekiyormuş. Ee, hani karakterlerin ücretsiz alabileceğimiz ödüller, ödüller kısmı var ya. Orayı yapmamız gerekiyormuş. Orayı kasmamız gerekiyormuş. O kısım yenilenecekmiş. Bir de kupa yolu yenilenecekmiş. Ee, bir de rozetler kal rozetler kalacak mı kalmayacak mı bunu bilmiyorum. Herhalde kalacak oyuncu ünvanlarıyla birlikte. Ben kalır diye düşünüyorum ama kalmaya da bilir. Ben ona göre Colette ve Mandy'nin ve diğer alamadığım karakterlerin rozetlerini almaya çalışacağım. Alamazsam da geçmiş olsun. Eğer o da kaldırılacaksa. Eğer o da kalacaksa sorun değil. İstediğimiz zaman rozetleri alabiliriz. Eskisi gibi. Büyük ihtimal bu da güncelleme ile alakalı. Yani şeyle, yeni sezonla alakalı. otuz dokuzuncu sezonla alakalı. <clears throat> otuz dokuzuncu sezon çok değişik bir sezon olacak bana göre. Kutular inşallah geri döner. Kalıcı bir şekilde. Kalıcı mı olur olmaz mı onu bilmiyorum.
Sınırlı süreli de olabilir. Eskisi gibi şey de olabilir. Geçici de olabilir. Umarım geçici olmaz. Kalıcı şekilde gelir. Çünkü star hediyeleri çok sık sıktı. Büyük ihtimal sizin de canınızı sıkmıştır star hediyeleri. Benim çok canımı sıkıyor star hediyeleri. Çünkü ödül olarak hiçbir şey vermiyor. Sürekli ender, süper ender falan filan veriyor. O da insanın canını sıkıyor. İnsanın oynayası gelmiyor yani. O derece oyunu bıraktırma sebebine getirttiriyor o star hediyeleri. İnşallah kalıcı şekilde gelir diye umuyorum. Hani geldi ya, kalıcı şekilde gelmiştir umarım diyerekten bunu söylemek istedim. Şimdi şuraya da, evet, zehir büyüsünü de attım. Bu arada dondurma büyüsünde yok, şimşek yıldırım büyüsünü de büyütüyorum bu arada. Şu an kaçıncı seviye oldu bilmiyorum. Birazdan bakarım savaş bitince. Ya dört ya beş diye. O dokuzuncu seviyeye kadar çıkıyormuş galiba. dokuzdan sonra on ikinci seviyede sonmuş galiba. Yıldırım büyüsünün son seviyesi on iki herhalde. Büyülerde ve iksirlerde son seviye olan arkadaşlar varsa yorum kısmına bekliyorum. Ee, beni de bilgilendirirseniz güzel olur. Ee, deprem büyüsü beşinci seviyesi sonmuş. Ben fullledim onu. Diğer büyüler kaçıncı seviyeye kadar maxlanıyor? Onu da yazarsanız güzel olur. Dondurma büyüsü de iksiri de yani yedinci seviyeydi herhalde. Son seviyesi. Diğerlerini bilmiyorum.
Eğer dediğim gibi biliyorsanız ve son seviyede ise büyü ve iksirleriniz yazarsanız güzel olur. Ben de oradan görmüş olurum. Neyse, göstereceklerim bu kadardı. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp tüm yaparsanız, yaparsanız mükemmel olur. Aboneyseniz ve like attıysanız mükemmel. Bildirimleri açıp tüm yaparsanız mükemmel olur. Ben video atar atmaz da size bildirim gelir. Bunu da söyledikten sonra yarın öğleden sonra Brawl Stars videosunda, akşam da Clash of Clans videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.